Bunu da Paris'te giyersin.
Asiye ablacığım, Paris'e gitmiyoruz biz.
E tamam, Roma'da olur. Ama dereli yere gidersen pantolon giyin. Kayıklara binerken kolaylık olur.
O dereli yerin adı Venedik ve biz hiçbir yere gitmiyoruz. Kaçmıyorum ben Tahir'le. Ya bunu bir anla artık, darlandım ya.
Kızım var ya, biz Tahir'e inat derdik, onu da geçtim. Uşak hazır etmiş her şeyi. Gideceksin kafan rahat, Vedat belası yok, Saniye zırzırı yok. Oh mis! Hazır Saniye yok demişken Mustafa'mı alıp ben de mi gelsem sizinle?
Gitmiyorum Asiye abla, gitmiyorum. Tahir'e de söyledim. Bu sefer kaçmayacağım. Kanun yoluyla savaşacağım. Ben korkarak, kaçarak, oğlumu nasıl bir hayat bekliyor endişesiyle yaşamak istemiyorum. Artık güvenli, huzurlu bir güne uyanmak istiyorum. Ya bari sen anla beni Asiye abla.
Oy kuzum oy.